Araçsal koşullanma. Thorndike bin sekiz yüz yetmiş dört bin dokuz yüz kırk dokuz. Edimsel koşullanmaya bazen araçsal koşullanma da denir. Sınava ve yanılma, ödül ve ceza, ödüllendirilen davranış öğrenilir. Kaçma ve yiyecek. Thorndike çağrışımı duygusal uyarıcılar ile harekete geçiriciler arasında kurulan bir bağ ya da bağlaşım olarak görmektedir. Bu nedenle onun kuramı bağlaşımcılık olarak adlandırılmaktadır. Thorndike'ın öğrenmeye ilişkin temel görüşleri. Bağlaşımcılık. Thorndike'ın ilgilendiği sadece uyarıcı koşullar ve davranış eğilimleri değil, aynı zamanda uyarıcı ve tepkiyi bir arada tutan şeyin ne olduğudur. Thorndike, uyarıcı ve tepkinin sinirsel bir bağla bağlandığına inanmaktadır. Deneme ve yanılma. Thorndike'e göre öğrenmenin en temel formu deneme yanılma öğrenmesidir. İnsan ya da hayvan olsun, öğrenme durumunda olan organizma belli bir problemle karşılaştığında kendisi amaca götürmeyen başarısız tepkileri eler. Haz ile sonuçlanan, başarıya götüren tepkiler kalıcı hale gelir. Thorndike bu durumu seçme ve bağlama adını vermektedir. Öğrenme küçük adımlarla oluşur. Thorndike, problem çözme süresi ardışık denemelerin sonucunda yavaş yavaş kısaldığından öğrenmenin birdenbire içgörüsel bir şekilde değil, yavaş yavaş oluştuğuna karar vermiştir. Öğrenme bütün atlamalardan çok küçük sistemli adımlarla meydana gelir. Thorndike'e göre öğrenme doğrudandır ve düşünme veya usa vurma yoluyla yönlendirilemez. Ona göre öğrenmede deneme, yanılma yoluyla doğrudan seçme ve bağlama vardır. Thorndike'ın öğrenme ile ilgili üç temel kanunu vardır. Bunlar hazır, hazır bulmuşluk, iki tekrar, üç etki kanunlarıdır. Hazır bulmuşluk kanunu. A. Bir kişi etkinlik göstermeye hazır ise etkinliği yapmasına izin verilmesi ona mutluluk verir. iki. Bir kişi etkinlik göstermeye hazır olduğu halde etkinliğin yaptırılmaması bireyde kızgınlık yaratır. C. Bir kişi etkinliği yapmaya hazır olmadığı halde yapmaya zorlanırsa kızgınlık duyar. Çocuk düzgün yazı yazmaya hazır ve buna izin verilirse yazmaktan haz duyar. Çocuk kalem tutmaya hazır fakat eline kalem almasına izin verilmezse çocukta kızgınlık yaratır. Çocuk düzgün yazı yazmaya zorlanırsa kızgınlık duyar. Tekrar kanunu. bin dokuz yüz otuzdan önceki tekrar yasası kısaca tekrar ederek öğreniriz, tekrar etmediğimizde unuturuz şeklinde ifade edilmiştir. Ancak bin dokuz yüz otuzdan sonra tekrar yasası tamamen değiştirilmiştir. Tekrar etme uyarıcı tepki arasındaki bağı güçlendirmediği gibi kullanma Kullanmama da bağın gücünü yok etmez. Bununla birlikte tekrar etme bağın gücünde az bir gelişme sağlayabilir. Kullanmama da biraz unutmaya yol açabilir. Etki kanunu. bin dokuz yüz otuzdan önce eğer uyarıcının yol açtığı tepkinin sonucu haz verici ise uyarıcı ve tepki arasındaki bağ güçlenir. Uyarıcının yol açtığı tepkinin sonucu rahatsız edici ise uyarıcı ve tepki arasındaki bağ zayıflar. Diğer bir deyişle etki pekiştirilirse uyarıcı tepki arasındaki bağ güçlenir. Tepki cezalandırılırsa uyarıcı ve tepki arasındaki bağ zayıflar. bin dokuz yüz otuzdan sonra uyarıcıya karşı yapılan tepki haz verici bir sonuç yaratırsa uyarım ve tepki arasındaki bağın gücü artmaktadır. Ancak tepki tatmin edici bir sonuç yaratmazsa ya da cezalandırılırsa bağın gücüne hiçbir etkisi olmamaktadır. Pekiştirilme ile davranış biçimlendirilirken cezalandırma istenmeyen davranışı yok etmemektedir. Thorndike'ın etki kanunu, yani davranışın sonuçları tarafından şekillendirildiği ilkesi, Skinner'in edimsel koşullanma teorisinin temelini oluşturmuştur. Thorndike'ın eğitime ilişkin görüşleri. Öğretim düzenlenmesine öğrenciye kazandırılacak hedef davranışları belirleyerek başlanmalıdır. Bu hedef davranışları belirlerken öğrencinin hazır bulunmuşluk düzeyi dikkate alınmalıdır. Öğrenme küçük birimler halinde oluştuğundan öğrenme adım adım sağlanmalıdır. Öğrenci uyarıcı durumdaki dikkati çeken baskın öğelere tepkide bulunur. Diğer önemsiz ayrıntıları eler. Bu durumda öğretme, öğrenme sürecinde hedef davranışı yönelti-, yöneltecek uyarıcıların dikkati çekici nitelikte olması gerekir. Doğru tepkiler hemen pekiştirilmeli, yanlışlar tekrar edilmeden düzeltilmelidir. Bu nedenle öğrenciye geri bildirim verebilmek için düzenli olarak sınav yapmak gerekir. Thorndike'ın sisteminde ceza yoktur. Çünkü ceza uyarıcı ile tepki arasındaki bağı zayıflatmaz. Öğretme, öğrenme ortamının gerçek yaşamın bir temsilcisi olmasına özen gösterilmelidir. Thorndike'ın benzer öğeler transfer teorisine göre iki durum arasındaki ortak öğeler ne kadar çok olursa transfer o kadar yüksek olur. Öğretme, öğrenme ortamında öğretmen değil, öğrenci etkin olmalı, yaparak, yaşayarak öğrenmelidir.